Esenlikler arkadaşlar. Kostenlos TV'ye hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu kanalı cevap hakkı kanalı olarak kullanıyorum. Hakkımda herhangi bir şey yapıldığı anda bu kanaldan cevap vermek için kullanıyorum. Yakında zaten Bedava TV aktif hale gelecek önümüzdeki haftaya. Ama bir süre video yapmayacağım. Neyse. Şimdi yine bana bir cevap hakkı doğduğu için konuşuyorum arkadaşlar. Bakın size bu en son bundan 2 gün önce bir video vardı biliyorsunuz malum zatla ilgili. O videonun altına yeni yorum bölümleri gelmiş. Bakın burada AK Parti sevdalısı adında bir profil. Bu Enes'in kendi profili. Kendi kendine hesaplarıyla açıyor. Kendi kendine yorumlar atıyor. İşin kötüsü kendi kendine normal yorumlar atsa bir şey demiyorum ama burada şu algıyı vermeye çalışıyor. Bu Tolga algısını vermeye çalışıyor. Aynı zamanda Serkan'a da böyle yapıyor. İşte Serkan'ı bana böyle bulaştırıyor. Bak burada yine yazmış. Ben Seko'nun öldüğüne inanmıyorum ama gerçekten öldüyse bunun sorumlusu Zor Trend'tir. Zaten Esin abla olayında ilk çıkartan Zor Trend'ti. Zor Trend Seko'nun namusuyla oynadı. Burada benim yazımı taklit ediyor. Bunu yapan kesinlikle ben değilim. Ben korkak bir adam değilim. Ben zaten Seko diyorum ya, canlı yayınlarımda sürekli Seko Seko diyorum. Bunu öğreniyor. Tamam mı? Benim yazı şeklimi öğreniyor. Beni taklit ediyor. Altına da şöyle bir yorum yapıyor. Bakın. Aynen Tolga haklısın. Bunu Serkan görecek. Böyle bir algı vermeye çalışıyor. Veya Nortrend görecek. İşte Tolga böyle düşünüyor benim hakkımda. Bu çocuk hep böyle yapıyor. Ve ben bu çocuk hakkında dava açacağım. Er ya da geç, er ya da geç. Bu bugün olmaz, yarın olur. Er ya da geç. Eğer bu olaylar bitmiyorsa bu çocuğun yüzünden bitmiyor. Her zaman söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Bu çocuk ortalığı her zaman böyle karıştırıyor. Bunu geçmişte de yaptı, gelecekte de yapacak. Ama ben artık bu oyunlara daha fazla gelmeyeceğim. Çünkü ben YouTube'da bu çocuk için veya Serkan için veya Nortrend için YouTube'da kanal açmadım. Benim gayem YouTube'da bunlar için videolar çekmek değil. Sürekli bunlarla uğraşmak da istemiyorum. Çünkü benim başka işlerim var artık. Fark ettiyseniz artık eskisi kadar YouTube'u sallamıyorum son 1,5 aydır. Çünkü değer vermiyorum. Artık eskisi kadar amacım ve hedefim kalmadı. Şimdi burada benim yaptığımı algısını veriyor. Bunu gören Nortrend ben zannedecek. Bunu gören Serkan zaten devamlı benden şüpheleniyor ve yine benim yaptığımı zannedecek. Burada benim yazı şeklimi taklit ediyor.
Benim gibi yazmaya çalışıyor. Ve yine aynen bir sürü sahte hesabı var. Burada görmüş olduğunuz bütün hesapların hepsi kendine ait hesaplardır. Kendi yapmış olduğu hesaplardır. Buradaki hesapların hepsi kendi hesaplarıdır. Burada mesela Sivaslı Yiğidolar. Tamam, bunu belki komine yapıyor. Komine yapmasına bir lafım yok. Gülmek, eğlenmek, bundan bir laf, bundan bir sorun çıkmaz. Burada kimsenin profilini taklit etmiyor. Ama burada mesela şurada yukarıda AK Parti sevdalısı. Benim böyle bir profilim yok zaten. Ama şu profil resmi daha önce ben Yunus Emre diye bir profilim vardı. Orada kullanmıştım. Bunda doğru, haklı. Buradan görüyor. Benim kanalımda videolarda yorum bölümlerinden görüyor. Bir yere not alıyor. Alıyor oradaki profili. Serkan'a diyor ki, Serkan'a gidiyor, bu profille küfür ediyor. Tolga yaptı diyor. İşte böyle insanları birbirine bulaştırıyor. Hala yapıyor. Ben diyorum ki Serkan'a, eğer ki adamsan bütün bu yapılan linkleri alırsın sayfalarını, kanalı sayfalarıyla birlikte savcılığa Tolga Salih Bal diye şikayet edersin. Bak tekrar söylüyorum. Tolga Salih Bal bana bunu bunu yapıyor diye gider şikayet edersin. Er ya da geç o linklerden, o numaralardan kimin yaptığını devlet bulacaktır. Ondan sonra yine bu çocuk seninle uğraşacak, uğraşmaya da devam ediyor. Benden şüphelenme diye sana açık söylüyorum. Git beni şikayet et. Tekrar söylüyorum. Beni git şikayet et. Ben senin hakkında olumlu ya da olumsuz şu 1-2 ay içerisinde hiçbir şey yapmadım. Yapmadığım halde bana düşman kesildin. Ama bir kez daha diyorum, seninle asla barışmayacağım. Çünkü sen dönek bir adamsın. Başkalarının gazına gelip tekrar bana saldırıyorsun. Bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu profil bana ait değil. Bunların hepsini ekran alıntısı yapıyorum. Screenshot yapıyorum. Ve bunların hepsini ileride hep delil olarak kullanacağım. Bu Emrecan denen bu çocuk artık fazla oldu. Dava ediyor, bir şey olmuyor, beraat ediyor. Bir davada ben edeceğim. Bundan sonra tamamen artık o olay kapanacak. Ve bu zannediyor ki bu bir şey yapamaz, bu bir şey yapamaz. Bir gün canıma tak ederse, bir gün canıma tak ederse yaparım. Ve artık yeter diyorum. Bunun 2019'u yok, haberiniz olsun. Yani bu iş böyle 2019'lara kadar, 20'lere kadar gitmeyecek. Bundan da hepinizin haberi olsun. Hepinize söylüyorum. Ben böyle salak işlerle uğraşacak halim yok bu saatten sonra. Harbiden. Yani böyle salak salak işlerle uğraşmak. Bak Atakan çekti kendini kurtardı.
Ve ben artık Almanca videolar yapıyorum. Benim başka bir kanalım var. Haberiniz dahi yok. Yani bilmenizi de istemiyorum. O kanalın ismini de söylemeyeceğim. Şu anda 300 tane abonem var orada da. Yaklaşık 2 aydan beri ya Almanca videolar çekiyorum. Ve şu anda bayağı Almanca taraf, yani Almanca videolar, siyasi videolar, o kanalı asla ve asla o kanala ulaşamazsınız. Ondan da haberiniz olsun. Çünkü orada yayınlanan videolar Türkiye'de yayınlanması yasak. O yüzden bazı ülkelerde yayın hakkı yok. O yüzden şu anda ben oradaki videolarımla devam ediyorum. Bedava TV benim için artık bundan sonra zaten eskisi kadar hükmü kalmamıştır. Ben zaten oradaki abone sayıma ulaştım. İstediğim abone sayıma. Şu anda ben başka işlerden uğraşıyorum. Yani böyle sizin gibi boş beleş insanlarla da uğraşmayacağım. Haberiniz olsun. Şu anda benim başka bir kanalım var. O kanaldan Almanca videolar yapıyorum ve gayet de başarılıyım. Sizin gibi takıntılı insanlar yok. Güzelce videolarımı izliyorlar, like atıyorlar. Seven seviyor, sevmeyen sevmiyor. Sadece Almanya il sınırlarında yayınlanan, yani Almanya'da derken Avrupa'nın birçok ülkesinde Türkiye hariç yayınlanmasına izin verilmeyen videolar yapıyorum. Haberiniz olsun. 300'e yakın abonem var. 281 tane abonem var. Yavaş yavaş kanalım büyümeye başladı kısa bir sürede. Ben böyle boş işlerle uğraşmıyorum. Sizin gibi boş insanlarla uğraşmıyorum. Ben kendi yoluma bakıyorum. İşim var. İşim haricinde hobi amaçlı 2-3 günde bir böyle Almanca videolar yapıyorum. Gayet de başarılıyım orada. Zaten isteseniz de izleyemezsiniz o videoları. Türkiye'de yaşayanlar için diyorum. Sadece yurt dışında yaşayanlar izleyebilir. Onu da belirteyim. Şimdi şuna dönmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. İsmimi kullanıp benim yaptığımı söylüyor. Ben bu çocuğu dava etmeyeyim de kimi dava edeyim? Bu şimdi ben bunun URL numarasını da aldım. Bak benim yaptığım algısını oluşturuyor. Kim bilir bu sayfalardan gidiyor. Kimlere neler yapıyor. Sonra bunu Tolga yaptı diyor. Ben artık gerçekten çekemiyorum. Gerçekten çekemiyorum. Yapmadığım bir şey hakkında üstüme geliniyor. Ve ben barışmışken bu Serkan denen kişiyle tekrar beni bulaştırdı. Belki Serkan bu konuda o da aynı gaza geldi çabukça. Anlamadan dinlemeden benden bildi. Çünkü yazı şeklimi taklit ediyor. Çok iyi taklit edebiliyor. Mesela burada inanamıyorum, inanmıyorum diye yazıyor ya. Orada benim yazı şeklimi taklit ediyor. Eskiden bundan bir yıl önce böyle yazıyordum inanmıyorumu. Şimdi tabii biraz düzelttim. Ama burada benim yazı şeklimi adeta taklit ediyor bu piç kurusu. Hala akıllanmadı. Hala orospu çocukluğu yapıyor. Annesini Avusturya'da götünden siktiğim, götünün deliğinden siktiğimin evladı hala aynısını yapıyor. Daha geçen telefonla konuşmamıza rağmen Orospu çocukluğu yapmaya devam ediyor. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Bu çocuk tam bir orospu çocuğu. Bir gün gün gelecek öyle bir kapana kısılacak ki kimsenin akla hayal şaşılmayacak. Hasan Yeşil'miş, şuymuş, buymuş, hepsi yalan. Hep tezgahlayan bu piç, ortalığı karıştıran bu piç, Hasan'ı Serkan'a bulaştıran da bu piç, beni Hasan'a bulaştıran da bu piç, beni Atakan'a bulaştıran da bu piç, Serkan'a bulaştıran da bu piç, ortalığı karıştıran bir tane piç var. O da Emrecan, anası kaçıp gitmiş, götünü siktiriyor Avusturya'da. Orospu çocuğu Hans sünnetsizin kıllı, sünnetsiz kıllı sikinin altında yatıyor. Gelmiş oğlu bana artistleniyor. Haberiniz olsun. Bu piç kurusu ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Bu profilde bu piç kurusuna aittir. Herkesin haberi olsun. Esen kalın arkadaşlar.